Evet, Samos'tayız. Şu an e, aracı internetten kiraladım.
Sevgili dostlar, şimdi internet üzerinden Samos'ta veya yurt dışında bir araç kiralamanın nasıl olduğunu göreceğiz. Bakın şuradan gördüğünüz gibi girdim. Ben daha önce Dinos'tan araç kiralamıştım. Burada önemli olan aracı nereden alacağınız çok önemli. Burada pick up location diyor. Bakıyorsunuz, örneğin Vathi'ye gideceksiniz. Vathi limandan alacağınız anlamına gelir. Burada tarihlerinizi yazıyorsunuz. İşte bunu ne zaman alacağınız, işte saat kaçta alacağınız gibi, işte kaçta alacaksınız onu seçmelisiniz buradan. Bir de burada diğer bir önemli konu, nereden aracı geri bırakacağınız önemli. Onu da şuradan gördüğünüz gibi drop off location'dan giriyorum. Örnek olarak işte Vathi'den aldım, Vathi'de bıraktım gibi düşünebilirsiniz. Burada tarihi girmeniz lazım. Ee, bu seçimleri yaptıktan sonra buraya özel bir isteğiniz varsa yazarsınız. Ayrıca bunlar için dil bilmenize de gerek yok. ChatGPT'ye yazın. Hepsinin çok iyi İngilizcelerini veriyor zaten. Yazışma dili İngilizce oluyor. Şuradan da bir send request yaptığınızda bu Dinos'un merkez ofisine gidiyor. Onlar size e-mail ile dönüş yapıyorlar. E, fiyatta da işte daha e-mail, e-mail üzerinden de pazarlık edebilirsiniz. Üç aşağı beş yukarı tutuyor. Kabul edilebilir fiyatlar oluyor. E, request'i gönderdikten sonra onlar size aynı gün içinde ve ertesi gün dönüyorlar. Buradan anlaşıyorsunuz. Ondan sonra size onlar arabayı nasıl alacağınızı, nereden alacağınızı e-mail ile bildiriyorlar.
Evet, Samos'tayız. Şu an e, aracı internetten kiraladım. E, WhatsApp'tan yazıştık. E, arabanın getirilmesini bekliyorum. Böyle gördüğünüz gibi e, böyle bir yer bekliyoruz. Bakın arkamda gümrük zaten. Gördüğünüz gibi. Şu an aracı bekliyorum. Evet, internetten kiraladığımız arabayı aldık. Böyle ufak bir Jimny Jeep olarak aldık. Şöyle göstereyim arabayı size. Araba da bu. Araba iki kişilik bu arada. Evet, bize Vatiport'ta arabayı bıraktılar ve şimdi alıp Segor'a doğru gideceğiz.